Evet, o zaman GregTech'e kaldığımız yerden devam edelim. Ee, teşekkür ederim Doğukan, hoş geldin. Nasılsın? Aleykümselam. En son bu Primitive Blast Furnace'ı yapmıştık. Daha sonrasında e, ben yayın arasında, daha sonra yayın ve bölüm, yani video editlerken bu base'i biraz büyüttüm ve ufak bir maden yaptım. Yaptığım bütün madenler burada. Redstone kazdım, biraz lazım olacak çünkü diye. Orada da şu chunk'ta çok manyak bir redstone e, buldum. E, bayağı iki bin tane falan redstone gösteriyor. Oradan bir kısmını aldım vesaire falan derken e, <clears throat> pardon. Biraz da işte bıraktım orada. Evet. Şimdi o zaman hemen devam edelim. Bunlar ne? Diamondlar. Bunları bir ısıtmaya başlayalım. Elmaslar, redstone'lar. Bunlar bir ısına dursun. Ee, redstone'ları ısıtalım. Çünkü lazım olacak çünkü hepsi bize birazdan. O sıraya kadar oluşmuş olur. Şimdi bugünkü planım e, buradaki Steam'de bittiğine göre tamamen e, bunu daha güzel bir yere taşımak. Aklımdaki yer de burası. Burayı biraz genişlettik ve burasını yaparken de ben otomatik hale getirmek istiyorum artık. Onun için yapmam gereken e, multiblock da çalışıyor. E, birkaç bir şey var. Bir tanesi primitive pump, zaten biz yapmıştık. E, bir tane pump hatch lazım bize. Anında bu arkadaş. Yapımız zaten az çok tahmin edebileceğiniz e, şeyde pump'a biraz benziyor. Hmm, ne güzel. Şimdi pump hatch'e gelelim. Ne eksik? Large fluid pipe eksik. Onu hallettik. Daha sonrasında dur. Pump hatch, e, iron ring yapacağız. Tabi bundan bir tane daha yapmamız lazım. Tamam. Daha sonra screw yaptıktan sonra pump hatch'imizi yapmış olacağız. Daha sonrasında pump deck yapmamız gerekiyor. Onun için yine bize e, screw gerekiyor. Hemen şöyle iron bolt'umuz eksik. Daha sonrasında dur. Şunu yapmak için şunu yapacağız. Şöyle bir tane daha yapalım.
Stone slab'imiz eksikmiş. Onu da hemen şu şekilde yaptık. altı yeter mi? Yetmez. Ee, biraz daha yapmamız lazım. Evet, demirimiz eksik. Ee, demir bulmuş muydum ben? Bakalım şöyle. Yok, bunların hepsi kömür. Evet, sadece şuradaki on beş tane demir var. Bunların hiçbiri şey değil. Ee, bir buraya bakalım. Burada da yok. Neyse, şunları bir ısıtalım. Ee, bir bakalım etrafımıza biz de o sıra e, demir var mı? Şurada Yılday'ın tarafında kalıyor. Aynen. Veya Onur abilerin tarafında kalıyor. Tamam. Demir kazarız. O sıkıntı değil şu anlık. Ee, şunları kaldırabiliriz. Nerede bizim pump hatch'imiz? Değil. Pump deck lazım bize. Şöyle hemen hızlıca halledelim bunları. Hep karıştırıyorum şunu. Hmm, yeter mi şimdi? Dur. Bir planlamasını göstereyim size bunu. Biraz garip bir şekilde olacak ama olacak. Şöyle. Burada pump hatch olacak. Tamam. Tamam. Bir iki tane daha lazım. Başka hiçbir şey lazım değil bize. Şurada tabii bir primitive pump almamız lazım. Yani bir tane daha yapsak işimiz <clears throat> pardon. Tamamdır. Şöyle o zaman e, Iron Rod yapalım. Bizim demirlerimizi keşke bir de ulaşabileceğimiz bir noktada olsaymış. Daha iyi olurmuş.
<laughs> Hoş geldin. Nasılsın? Hemen şöyle şunu da dönüştürdük. Bunu da screw yaptık. Son olarak bunu da pump deck yaptık ve iskeletin temelini tamamladık. Bunu da hayda. <laughs> Tamamladık. Tabii ki iş burada bitmedi. Ee, bir de bize bu treated wood frame'den lazım. Ee, onun için bir saniye şöyle bir yapacağımız arkadaş burada görmüş olduğunuz gibi ee, nasıl bağlanacağını az çok anlamışsınızdır. Bu şekilde bunları bağlayacağız. Ee, o zaman bize biraz bir wood frame yapalım. Treated wood stick lazım. Treated, ha tamam. O sıkıntı değil. Şöyle direkt içinden alırız zaten. Şöyle biraz daha alalım. Hop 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 hop. Şöyle sekiz tane. Hemen şunları şöyle koyduk. Ortaya da bundan koyduk. Tamam. Daha sonrasında şu şekil. Okeyiz. sekiz tane yaptık. Yetmez. Biraz daha yapmamız lazım. Şuradan hatch'i aldık. Daha sonrasında on altı, yirmi dört. üç kova yapalım. Şöyle. Biraz daha dolduralım. Hop ve son bir kere daha dolduracağız. Ondan sonra tamamız. Hemen şunları da bir çevirelim. Direkt şöyle yaparsak okey, tamam. Şimdi pump'ımızı nereye koyduk? Buraya koyduk. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Şöyle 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 yapacağız. Ee, evet. Sonra bunları böyle bağlayacağız galiba. Bir kontrol edelim. Yani şu anda bağlamış olmamız lazım. Ee, bir wooden pipe'larımızı bulalım. Daha önce yapmıştık çünkü biliyorsunuz. Aha da burada. Daha sonrasında bunu bo- özellikle boiler'a bağlamamız lazım. Çünkü boiler'a su lazım. Şöyle. Bunlar niye birbirlerine bağlanmıyor?
Hmm, yönleri varmış bunların. Hop şöyle. Şöyle. Söyle söyle. Şöyle geçeceğiz o zaman. Tamam. Şöyle baktıracağız. Şöyle baktıracağız. Tamam. Bir de şunu da şöyle baktırdığımız zaman bu içerisine su alıyor olması lazım. Ee, şu an neden almıyor? Bunu anlamadım. Hmm. Bir yanlışlık yok. Doğru yaptık. Ha, acaba şey yakmadığımız için içine su mu almıyor? Yani onu da şimdi test etmek istemiyorum. Tek bir tane kömürle test edeceğim onu. Wrench'le yön vermemiz gerek. Hmm. Tamam. Wrench'imiz var. Aha da burada. Bir uyuyalım. Uyutmuyor. Ha, uyumuşlar çünkü bizimkiler. Verdik diye düşünüyorum. Hepsine mi vereceğiz? Tamam. Yani şeyine göre alıyor şu anda. Ya bunu şu anda alması lazım. Çünkü wrench yönü ha. Hmm, anladım. Şunun gibi. Hı, o zaman dur. Şunu bir kaldıralım buradan. Şöyle rahat rahat yapalım.
Hı. Hı. Şöyle yapacağız. Şimdi bunu yapınca alması lazım artık. Bakalım şimdi canlı canlı öğreneceğiz. Yo, bakalım bir yanlışlık yaptık mı? Yapmadık aslında. Yönlerini de verdik. Aynı bu şekil. Bu da var, bu da var. Hani bir şuranın ucu diye mi acaba? Bu hala almadı. Hmm. Bir bakalım şuradan. Yanlış yere gittik ha. Ve Onur abi hiç yön yapmamış. Direkt almış bu. Build'da yanlışlık olmalı. Pump deck yaptım işte. Ortada zaten şey var. E burada başka bir şey yok. Pump deck yine. Tamam. O zaman yüksek ihtimalle sorunumuz ee, pump'ın yönünde belki de. Burada var işte. Bir saniye. Yo, doğru. O zaman şöyle yapalım. Pump'ın yerini dediğim gibi değiştireceğiz. Hani burası da olmuyorsa mesela buraya koyacağız. Ha da şu şekil işte. Dur bir saniye şöyle atlayalım. Heh. Ha, doldurmuyor. Tamam. Tamam, ilk yaptığımız doğruymuş. Şöyle o zaman. E, doğruydu bu.
Hı, tamam doğru. Şimdi tamam, bu çalışmaya başladı. Güzel. Ee, bu bize sınırsız su üretecek. Yani suyu nereden ürettiğini kimse çözemedi. Çok da sorgulamıyoruz. Ee, şöyle charcoal'larımızı alalım. Ve bunu <clears throat> pardon, bu şekilde artık sınırsız bir e, steam üretimimiz mevcut. Kompresörü kıralım. Alloy smelter'ı kıralım. Bunu kıralım. Hepsini e, buraya taşıyalım. Şöyle. Şöyle. Öbürünü de şöyle koyalım. Tamam, şimdi zaten şeyi artıyor derecesi. O zaman bu şeyi de bu şekilde halletmiş olduk. Hemen bir saniye. Tamam. O zaman devam edebiliriz. Ne var sırada? Ee, ben bu red alloy'u yapmak istiyorum. Şöyle alloy smelter'ı bir kullanmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi redstone ve copper'la elde ediliyor. Ee, tabii benim copper'ım kaldı mı? Hepsini galiba Ensar'a vermiş olabilirim yanlışlıkla. Yok, şurada dur. Şurada vardı sanki. Ee, bir saniye. Heh, burada. Tamam, bunları bir ısıtalım o zaman. İlk başta. Sonra şunun içindeki ve şunun içindekini alalım. Şunu şöyle koyalım. O da orada pişerken biz şunu da taşıyalım. Hı, elmas kazmamızı kırdık. İkinci elmas kazmayı kırıyorum bugün. Vein Miner atarken çok kırıyorum. Şimdi bize çubuk lazım. Ha, ulan envanterimizde varmış. <laughs> Elmas da envanterimizde varmış. Bunu buradan taşıyacağız. Şimdi bunu siz isterseniz e, bu bloğu ortak kullanıp hani şuraya şu şekil bir e, smeltery kurabilirsiniz. Hani bir dokuz blok kar etmek istiyorsanız. E, ben de şimdilik öyle yapayım. Şu yanına belki yetmezse bir tane daha kurabiliriz. Bu bu şekilde çalışıyor. Hoppa. Dur. Yanlış yaptık. Heh, tamam, anladım neden yanlış yaptığımızı. Bir blok daha kaydıracağız. Ha, şeyi buraya koyacağız. Şu smeltery. Heh, tamam, bahsettiğim şekil. Anında bu şekil. Buradan da şu blokları parça arttırdık görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Şimdi ben buna odun koyarsam bakın bu üretmeye çalışmaya başladı. Odunlarımızı koyalım. Ee, bayağı bir vardı da. Hah, burada tamam. Bunlar bize biz şey yaparken üretsinler. Ha, şunu bir tazeleyelim. Ee, anında şu şekil. Hop koyduk, tamam. Şeyini bir tazeledik. Şimdi Steam'leri ilk başta Alloy Smelter'e veriyor. Tamam, güzel, zaten bizim için ee, önemli olan Alloy Smelter'dı. Şu anda bu copper'ları aldık. Bu copper'ları hemen biz e, bir copper dust'a çevirelim. Copper dust. Anında şu şekil. Şöyle. Hepsini çevirelim zaten, bir şey olmaz. Bir de redstone lazım bize. Evet. Copper dust'larım nereye gitti Allah bilir. Hı, buraya atmış. Tamam. Şimdi bizim bu red alloy'u yaparken bize ne lazım? Ee, dur bir saniye, yanlış oldu. Direkt biz buna bakacağız. Bunun alloy smelter haline dört tane redstone'a. Yani bizde şöyle bir on altı tane olursa hep bir stack redstone harcıyoruz ki on altı tane red alloy elde etmek için. Tamam, öyle yapalım biz de. Görüyorsunuz zaten hızımızı, her şeyi gayet yeterli ve red alloy'u yapmış olduk. Bu görevimizi de tamamlamış olduk. Şimdi o zaman başka burada neyimiz var? Backpack'e geç yapabiliriz. Backpack yapmak için görmüş olduğunuz gibi bize e, ip gerekiyor. Iron Screw gerekiyor. Ama Wrought Iron Screw gerekiyor, pardon. Wrought Iron'ı biz nasıl elde ediyoruz? Wrought Iron Dust yapsak desek yok. Dust'ı ısıtıyoruz. Ee, dur bir saniye çözeceğim. Evet, şunu yapmam lazım. Bana Alloy Smelter'da bir şey yapıyor muyuz? Yok. Hmm. Neyse, şunun mantığını en azından e, kavramış olduk. E, bunu çok rahat bir şekilde halletmiş olduk. Bunu toplayalım. Şu an bu bana Steam'in yetmiyor diyor. Şöyle kalsın. Onu yapsın. Devamlı gerek yok şimdilik. E, çünkü buradaki üretimde şey yetmiyor. Görmüş olduğunuz gibi takılı kalıyor.
Şöyle bir patlatmadan halledebilirsek güzel olurdu. Tamam. Bu bunu üretsin. Bunda bir sıkıntı yok. O zaman başka şu an e, yapılabilir görevlerimize bakalım. Burada Invar'a geçebiliriz. Invar Dust'ı nasıl yapıyoruz peki? Veya direkt bunu yapma Alloy Smelter yöntemi var mı? Yine Wrought Iron yapmamız gerekiyor. Ben bu Wrought Iron'ı ee, Steel değil de bu modpack YouTube'a atmayacak mısın? Attım. Bugün ilk bölüm geldi. Evet. Dust'ından yaparız yüksek ihtimalle. O şekilde düşünüyorum. Hı, bir saniye. Wrought Iron. Biz Wrought Iron'ı nerede yaptık ki? Burada konuşuyoruz. Şeyde mi yaptık? Introduction'da mı? Hayır. Yapsak hatırlardım. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Teşekkür ederim. Evet. He. <coughs> Pardon. Şimdi he, nikel lazım bize. Tamam. O zaman bizim bir şey bir ara verip madenleşmemiz gerekiyor. O zaman bir ara verip gelelim. Evet, madenlerimizi tamamlayıp geri geldik. Şimdi bayağı bir nikel topladık burada. Nerede? Demirimiz var burada. Ee, nikellerimiz dur, heh, burada görüyorsunuz. Demir sayımız bir tık az ancak şu anlık bizi idare edecek miktarda. Bak burada bir tane nikelimiz var. İdare edecek miktarda mevcut. Şuraya bakıyorum, bir şeyler unuttum. Ha, de kendi nikelin kendisi de var. Şöyle ha, elli sekiz tane magnetitimiz var. Hemen bunları bir ısıtmaya verelim. Bir şunların son durumuna bakalım. kırk altı, kırk yedi, tamam. Bunları şöyle bir altıya bölelim. Aha da şöyle, tamam. Şöyle içlerini bir dolduralım. Tamam, şunu da beşe bölelim. Tekrardan bunların içerisine koyalım. Şimdi o zaman devam edebiliriz görevlerimize. Ee, bu arada bu Wrought Iron Screw'i e, Iron Nugget pişirerek bunun nugget'ını elde ediyoruz. Ben unuttum onu. Ee, daha sonrası, daha sonrasında bana söylediler zaten. O şekilde elde, elde ediyoruz. Zaten bizde hali hazırda mevcut bir e, şey arkadaş. E, tabii nereye koydum şu anda ne siz söyleyin ne ben söyleyeyim. Heh, anında burada.
Görmüş olduğunuz gibi. O yüzden aslında backpack'imizi yapabiliriz. Ama tek sıkıntımız şu anda ipimiz yok. Ee, örümcek kesmedik. O yüzden o backpack'i şimdilik bir boş bırakalım. Bizim amacımız burada e, invar yapmak olsun. Ee, onu da yine şöyle Alloy Smelter'da Wrought Iron'da nikeli birleştirerek elde ediyoruz. Ee, evet biz kobaltı şey yapıyormuşuz. Ancak bizim nikel pişirmemiz lazımdı. Kafa gitti tabi. Olur öyle ufak tefek şeyler. Normaldir. Hemen şöyle şunları eşit bir şekilde dağıtalım. Bunlar pişe dursun. Şimdi iki tanesine şöyle ikiye bir, ikiye bir şeklinde olacağı için. Ee, şöyle biz öncelikle bir iki tane yapalım be. Bakalım bunları birleş-, birleştirelim. Alloy Smelter'ımızda. Aha da burada. Bakalım bize ne verecek şu anda. Bekliyoruz ve invarımızı da bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Bakın üç tane elde ettik. Zaten hemen bize ne verdi? Mining speed yüksek olan bin yüz elli iki durability'si olan bir Invar Mining Hammer verdi. Şimdi daha sonrasında Steam Oven'a artık bir geçiş yapabiliriz. Eğer çok zor değilse Steam Machine Casing için bize bol bol aslında demek ki bronz lazım. E, Copper'ımız halihazırda mevcut. Onlara e, bakarız. Onlar çok da dert değil. Ancak onları da YouTube için sonraki bölüm yaparız. E, diyelim. Biz de malzemeleri toparlayıp gelelim.